Hepinize selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün kariyerimizin kırk beşinci kırk birinci bölümüyle karşınızdayım. Biliyorsunuz en son Barcelona'yı bir sıfır ıkına ıkına yendik. Çok şükür. Benim golümle. Şimdi ligde acayip düşmüşüz. Ben yine de ligi, yani ligde şöyle Bayern Münih'miş, şeymiş, Leverkusen'miş dışındaki maçlarda oynamayacağım. Yani bölüme bölüme kıymet. Son dakikada penaltı kaçırmışız. Neyse bir gol atmışım en azından. Hocam inşallah eksi on beş falan verme. Ben hocaya inanmıyorum. Oğlum gol atmışım, başka ne yapayım ya? Tamam bir tane penaltı kaçırdık, sorun yok. Aa, yenmiş miyiz? Yenmişiz. Gerçi bunu da akına akına yendik de. Abi küme düşeceğim. Hah, kaptan olduğum için hoca biraz daha şans veriyor. Şimdi bu nerede? on sekizinci Heidenheim. Geç. Heidenheim abi. Heidenheim biz ne yapalım? Maç günü. Bu, bu sefer kondisyonum tam. Oynayalım bakalım. bir sıfır Hummels. Yine eksi on beş verecek. Biliyorum ben yani eksi on beş. Benim kaderim. Yani inşallah kaptanlık pazubandını elimden almaz. Diyelim. Almış mı almamış mı? Feyenoord'la bir maçımız var. Yani inşallah Feyenoord'u da ıkına ıkına yenmeyiz. Biz Barcelona'yı yenmiş takımız da. Yani bizim ne yapıp ne edeceğimiz hiç belli olmuyor. Barcelona'nın isteklerini yerine geçirmişim. Daha sonra Atletico'da Madrid oğlum. Kimler istiyor beni? Bir bakabilir miyim ya? Menajer ne yaptın? Liverpool bir, Real Madrid iki, Atletico'da Madrid üç. Ne lan bu? Dur ben hepsine bir bakacağım. Diğer ligler. M L S değil. Dur lan bizim şey ne yapmış? Dinamo Kiev ne yapmış? Hep merak ederim. Dinamo Kiev de birinci gidiyor ha. Seneye geliyor bize. Buraya geliyor yani. Ben gideceğim de. Trendyol Süper Lig. Premier Lig'de Liverpool ne yapmış mesela? Liverpool neredesin? Liverpool. Ha, üçüncü. La Liga E A Sports Atletico de Madrid'le şey arasında puan farkı var. F C Barcelona'da güzel gidiyor. Tamam. Bunlar benim için yeterliydi. O zaman başlıyoruz.
Şimdi Feyenoord'un kadrosuna bakmamıza falan gerek yok. Feyenoord zaten ne biçim bir takım ki en fazla nasıl oynayabilir? Demeyeceğim tabii ki de. Feyenoord'un kadrosuna bakmayacağım ama Feyenoord'u önemsiyorum. Feyenoord da güzel takım demek. Şampiyonlar Ligi'ne çıkan her takım önemlidir bizim için. Ben öyle düşünüyorum. Yine bizim sahamızda.
Nicht entgehen lassen. Begrüßen wir nun die Mannschaften auf dem Feld.
Feyenoordlu taraftarlar da takımını yalnız bırakmamış. Ayase, Kamara. Kamara. Çirkin. Beylen. Kamara. Ayase. Ayase verdi oraya. Leriza. Pedersen, Biyote Gittens. Çok gittik. Çok gittik. Offside. Özcan Biyote. Biyote. Aç lan. Tekrar aç lan. Ayda. Hocam bana niye veriyorsun eksiği ya? Git Biyote Gittens'e ver kötü orta diye. Aa, ben ne yaptım? Neymiş? Boşlarken pas isteymiş. Malen aç. Gol. Mükemmel gol. Eh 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 eh. Çok güzel. Güzeliz ya. Yani şöyle hızlı bir gol bize güzel geldi. Dedim yani Barcelona'yı kolay kolay da olmasa da yeniyorsak biz Feyenoord'u zaten net yeneriz. Çağan Erbay dört gol on bir.
Tor für Borussia Dortmund.
Çok da uğraşmayacağım şimdi ben. Yani zaten Ali, Ali Rıza denen bir takım da yani en fazla ne yapabilirler ki? Bir gol atarlar, iki gol atarlar. Biz beş gol atarız bunlara. Oğlum o da bana mı atılır ya? Yani Allah aşkına ben santraforum, aman diyeyim Kobel. Aman diyeyim Kobel. Şöyle biraz yakına gidip uzaklaşayım.
Biyota giten sal. Pedersen tamam. Taca çıkmadı, sorun yok. Stengs, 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 Vanderbilt, Kamara, Kamara, Rodriguez. Tamam, şöyle bir pas attım. Gittim, gittim Salih.
Ein Musikvorschlag andere Idee?
Tamam.
Wir Kalender für unsere Fans.
Gelmedi o top, gelmedi o top. Ne yaptın la?
Für Ihre auf der Internetseite.
Faul mü? Ben ee, tamam, ben kullanmıyorum. Seni serbest bırakacağım. Duran topu belki alırım. Ayase ver. Cirkin. Ali Rıza, Ali Rıza, Ali Rıza. Kerkez. Kerkez, Ali Rıza. Ayase. Ayase. Ayase, aman. Aman. Çok tehlikeli geldiler. Hummels. Tamam, çıktı, sorun yok. Çıktı, sorun yok. Ben kontra atak için bekliyorum. O bende. Aa, alamadık. Alamadık. Ali Rıza. Ali Rıza. Tamam. Orada verdim Brandt'a. Mükemmel de verdim. Brandt bana tekrar geldi. Oradan bir vuruş. Bijlow. Güzel kurtardı. Güzel kurtardı. Hiçbir şey diyemem. Ali Rıza. Ah. Delirdi kaleci. Güzel de kurtarmış ha. Brandt topu koydu. Geriliyor. Schlotterbeck. Güzel buldu Dalot Bijlow. Delireceğim ya. Şu Bijlow neymiş be? Boş kaleyi çıkardı vallahi. Zaten bizim bizim Dalot da kötü vurmuş aslında yani. Diğer köşeye vursaymış golmüş de. Yine Brandt topu, topu koyuyordu. Yine geriliyor. Bende. Hummels, Bijlow. Abi yeter ama ya. Bijlow bir dur. Bir dur da atalım ama. Benden sekti. Hummels'e geldi. Hummels vurdu, kaleci Bijlow.
Ali Rıza. Ah ay. Vuruştan aldı resmen yani. Tam ayağımdan. Tam vururken aldı. Pedersen. Ali Rıza Pedersen. Ayase. Ayase tamam.
Zwei Minuten Nachspielzeit wird es geben.
Hummels. Dalot. Dalot ver oğlum. Ver son bir atak. Ah Trauner. Bitti. Tamam, ilk yarı bitti. Güzel oldu. Güzel bir ilk yarı geçirdik. Değil mi? Güzel bir ilk yarıydı. Yani ya. Öyle aman amanlık bir ilk yarı da değildi. Yani böyle acayip kötü şey gibi bir şey de değildi. Fenerbahçe yine yeniliyor. Fenerbahçe de Şampiyonlar Ligi'nde ikinci olamadı maalesef. <laughs> Şu anda her yerde ikinciler yani. Türkiye Türkiye Kupası yok zaten. Ligde de üç kez üç kez arda arda ikinci oldular. Ali Koç istifa edecek diye seviniyor Fenerliler. Tek umutları Ali Koç. Ah. Güzel denemeydi. Denenebilecek bir şeydi. Ali Rıza Jahanbakhsh çıktı. Luka Ivanovsek girdi. Pedersen, Van der Belt, Kamara Özcan. O ne? O ne ya? Yani hoca da bana kızıyor. Hoca da da ay, hoca da ayrı bir de. Neden bu kadar kötü pas atmıyorsun demiyor da. Kötü boştayken pas iste diyor. Aman. Hadi kontra. Kontra ver. Ver. Abi güzel pas. Güzel pas ama Malen koşamıyor. Abi çok güzel hata yok ettin be. Çok güzel hata yok ettin. Cirkin. Kamara. Kamara Cirkin. Cirkin. Stengs.
Pixao, Pixao. Pixao helalsiniz. Verdi, ne oldu? Schlotterbeck. Güzel pas başlamalar. Malen, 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 Malen. Yardırdım be Malen. Malen bir daha yardır. Geçtin. Aç lan, o ne biçim orta lan. Ya benden çıktı bir de ya. Allah'ım yarabbim. Oğlum Van, Van der Belt santrafor mu da beni karşılaştırır bu oyun? Oğlum Van der Belt şu şundaki keltoş değil mi? Zekuri, Schlotterbeck. Yok, o Trabzon kardeş. Sabitzer koştun lan. Ah.
Auswechslung bei Borussia Dortmund.
Küçük bir offside.
Neben auf dem Platz die Nummer siebzehn, Özcan.
Salih Özcan, Wilson Saliba.
Neu im Spiel, die Nummer fünf, Saliba.
Brandt. Ah. Al. Tamam, sorun yok, sorun yok, sorun yok, sorun yok, sorun yok, sorun yok. Zekuri, Stengs. Bak ama bir sıfır ciddi bir skor değil. Dikkatli olun, gol yersek bitti. Gol yersek Barcelona için bu çok iyi bir şey olur. Zaten biz gruptan çıkmayı garantiledik gibi bir şey. Mükemmel. Gittik, çektim. Veremedim pası. Kerkez. Olmadı. seksen yedi dakika. Dakika seksen yedi yani. Güzel defans yapalım.
Es gibt eine Minute Nachspielzeit.
Saliba sen nereye? Abo. Ah Bijlow. Tamam artık zaten maç bitti, kazandık net. Ah. bir sıfır Feyenoord'u da yendik. Güzeldi. Güzeldi. bir sıfırda bunu yendik. Fenerbahçe iki bir yenilmiş. Ya yine eksi on beş verdi. Bir git kardeşim ya. Hep takımı taşıyan golü ben atıyorum yine de Bijlow kurtarınca Dortmund farkı arttıramadı. Gerçekten de öyle oldu. Barcelona Grealish hat-trick yapmadı. E A Sports Ballon d'Or. Dur. Ballon d'Or önemli. Ballon d'Or'u kim alacak? Gala seremonisinde açıklanacak. En çok Kylian Mbappe, Erling Haaland, Harry Kane ve Muhammed Salah yer alıyormuş.
Üç maç bitince kadar.
Kulüp haberleri: Preston Mostel takımını iki bir yendi. Zaten yenmemiz lazım. Bundesliga tabii ben de varım. Korea. Szoboszlai. Borussia Dortmund V S Barcelona. Borussia Dortmund Feyenoord. Feyenoord kupayı kaldıracağını düşünmüyormuş. Oğlum siz hangi dünyadasınız lan?